Yani yanlış davranışlar çok kötü bir imaj veriyor. Yani bir baksanız hep Müslümanlar, yani çok töhmet atılıyor. Üstüne üstüne bir de işte Müslümanlar neymiş? Eşlerine, yani işte ister eşi, annesi, yani kadın tarafına şey bakmıyor. Yani saygı gözüyle bakmıyor, şey etmiyor. Ve bu son aralarda hani bu ateistlerin genel şeylerinde budur. Kadınlara sesleniyorum, işte kadınlara bilmem ne yapıyorum. İşte sizi insan gibi bakmıyorlar, size eşya gibi bakıyorlar. Yani bir sürü şey yalan dolan ayeti çevirip şey edip, ya zaten hani bilmiyorlar da ama neyse işte bakın İslam dini, Kur'an, Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Allah'ları böyle diyor. Peki bu işin gerçeği aslı nedir? İlk önce şeyden başlayalım. Allah subhanahu teala'nın hani kelimatları var. Birkaç tane şey etmiş, kadınlardan bahsetmiş. Kadınların üzülmesini istemiyor. Kur'an-ı Kerim'de bu. Kadınların gönlü rahat olsun diye. Yani bu hep şeydir yani olan. Kur'an-ı Kerim'de geçen. İşte hak hukuklarını koruyor. Sonra gelelim Muhammed'e sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem pirinç tanelerini veya bulgur tanelerini her neyse yani ikisinden birisini bile eşlerine yardım ederdi. Onları bile hani şey ederdi. Yani temizlerdi, seçerdi, şey yapardı. Yani eşlerine Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem, bu peygamberimiz ha, yani başka Muhammed değil. Tanıdığınız şey değil, ne bileyim komşun veya akraban veya köyünde olan şey Muhammed değil. Bu peygamberimiz Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem hani kainatın eşrefi halkı eşine yardım ederdi. Eşine saygı duyardı. Eşiyle yürüyüşe çıkardı ki ya çıkanlar var da ama yani çıkmayanlar da var. Neyse yani eşiyle yürüyüşe diyorum, şey etmeye. Sonra gelelim İmam Ali'ye selamullahi aleyh. İmam Ali yani bırakın kendi eşlerini, başka kadınların bile hani yetimleri olanlara dermiş ki kadınlara, sen ateşi mi şey edeceksin, hani tandıra mı bakacaksın yoksa hamuru mu yoğuracaksın? İkisinden birisini yani kadın eğer hamuru yoğuracaksa İmam Ali selamullahi aleyh tandır başında durup şey edermiş. Eşiyle de zaten öyleydi. Fatıma Zahra selamullahi aleyha. Eşiyle de aynı öyle davranırdı. Hem nazikçe, nazikçeyi geçtim, ev işinde yardım ederdi ya. Şimdi bizim Yani şu vakitteki erkekler buna konuşuyor diye diyebilirler ama dinimizin gereğidir ve emridir. Kabul etmezsiniz, hoşunuza gitmez. Ama ben demek istediğim, eşine saygılı olacaksın. Eşine yardım edeceksin. Herhangi bir şekilde, ister ev içinde olsun, ister alışverişte olsun. Yani bunu yapmazsın, şey etmezsin. Tabii ki hesabı var. Yani Allah Subhanahu Teala emrediyor. Yani nasıl sen diyorsun ki namaz kılma emirdir, oruç tutma, zekat verme, ne bileyim yani bunlar hepsi emir ya. Eşlerine de iyi davranmak Allah Subhanahu Teala'nın bir emridir. Onu yapmayarak, eşine kötü davranarak, ne bileyim döverek, yani işte bir tek eşin değil, evlatların da, yani evlatlarına da aynı şekilde kötü davranıyorsan, annene kötü davranıyorsan, bacına, ablana, kardeşine, teyzene, halana, komşu kadın olan ona kötü davranıyorsan, bunların hepsinin hesabı var. Benden söylemesi.